Kepez'deyiz. Yeraltı şehrindeyiz. Gerçekten tahmin ettiğimizden Daha güzel çıktı.
çok iyi.
Daha hoş çıktı. Yani Kepez'i keşfettik. Kepez yeraltı şehrini gördük. Hattilerden kalan bir yeraltı şehri. Tabii Hattiler Kuşanı medeniyetinden kurtulmak için, ondan korunmak için böyle bir yeraltı şehri yapıyorlar. Buraya yerleşiyorlar. Şaftlar var. Yukarıdan havalandırma yerleri, hayvanların yaşadığı yerler ve insanların bu şekilde hayatını devam ettirdiği yerleri görmekteyiz. Aşağı doğru dikine de gidiyor. Biz tabii ki gitmiyoruz çünkü tehlike arz ediyor. Belli yerlerde ışıklandırma yok. Mükemmel bir hol ve şöyle de devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Derinkuyu'dan hiçbir farkı yok.
Evet.
Muhteşem, çok güzel. Hayvanların barınacağı yerler, kalacağı yerler.
Dikkat ediyorsunuz.
Bezirgan yağıyla, bezirgan yağıyla meşale yakıldı.
Bezirgan yağı, evet.
Daha sonra burada büyük ihtimal şey de vardır. Muhtarım.
İki katmanlı.
Şırahane.
İki katmanlı.
İki katmanlı şırahane ve görmüş olduğunuz iki toprakta birbirinden Farklı, ayrı ayrı şırahane de vardı.
ayrı ayrı.
Burada yıllarca burada yaşadılar.
Fevkalade gerçekten.
Fevkalade. Burada bir tane şey dikkatimizi çekiyor. Eksi çıkış noktasına gidiyoruz. Evet, Mucur'da tarih var. Kırşehir'de tarihi yaşamaya devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet, burada bir yer var.
Evet.
Bakıyoruz şaft mı var? Buradan hani havalandırma mı yapmış ya da kuyu mu açmışlar?
Kuyu yok.
Kuyu olma ihtimali var ama Ama kuyu da olma ihtimali niye yok?
Kaç şişesi?
Düşündük. Niye abi? Çünkü bak giriş yeri var muhtarım.
Tuzak, tuzak.
Tuzak atıyorlar. Burada bu bir tuzağı gibi düşünün. Tuzakla gelen buraya metrelerce yere düşüyor.
Yere düşüyor.
Muhteşem.
Yere düşüyor, evet.
Harika bir taktik. Müthiş bir sistematik var.
Muazzam.
Muazzam bir geometri var. Muazzam bir matematik var. Yani böyle laf olsun diye muhtarım.
Yani.
Buralar yapılmamış.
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 Doğru, Gelin.
Evet. Devam ediyoruz. Görüyoruz. Ya şu, buyurun. Buyurun, devam ediyoruz. Kepez yeraltı şehri. Evet. Çok büyük bir salon. Büyük bir yerleşim yeri. Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Farklı yerlerde bak burada da muhtarım görmüş olduğunuz
Evet, evet.
Pencere sistemi, kapı sistemi.
Burada, evet, Havuz sistemi. Büyük ihtimal burada girişte hayvanlarını burada besliyorlar.
Arkada çıkışı.
Muhtarım burada Roma'da biliyorsun binlerce insan Hristiyanlığa inandıkları için insanları ne yapıyorlar? Öldürüyorlar Hristiyanları.
Evet. Evet.
Binlerce insan öldürüyor. O Hristiyanlıkla bu Hristiyanlığa inanan insanlar şuradan, evet. Hristiyanlığa inanan insanlar ne yapıyor? Kaçış yerleri arıyor.
Evet.
Kaçış yerleri aradığı için de buraya gelip yerleşiyor. Evet, bitti. Hemen giriş noktasını görmekteyiz. Kepez'i gördük. Harika.
Kepez'i gördük. Harika, çok şahane.